Efendim şimdi sırada bir gezginin haberi var. Öyle bir gezgin ki görenleri tebessüm ettiriyor. Vapurda, metroda, otobüste, yani toplu taşımanın ulaştığı her yerde karşınıza çıkabilir. İsmi Boji. 4 yaşında İstanbul'u toplu taşımayla gezen sevimli bir köpek.
Böyle uslu bir yolcumuz. Yalnız maskesi yok. Sakin, temiz, ağır ağır yatıyor.
Boji sakin, huzurlu bir köpek. Ayrıca bunun yanında özgür ruhlu bir köpeğimiz. İstanbullular da Boji'yi çok benimsedi.
Metropolün kalabalığının arasında ilçe ilçe metroyla dolaşan gezgin bir köpek. İstanbul metrosunun yeni maskotu Boji.
Bence çok güzel. İşte metrodaki kişilere de bir neşe katmış oluyor. Yüzümüzü güldürüyor.
Kimi zaman metroda, kimi zaman vapurda, otobüste İstanbul'u karış karış durak durak geziyor. Sakin, uysal köpek toplu taşıma araçlarıyla İstanbul'u turluyor. Kaçırdığı seferlerin ardından havlıyor.
Boji'yi anlık olarak takip edebiliyoruz. Müşteri İlişkiler Müdürlüğümüzün telefonunda bir uygulama var.
Adını açılan sosyal medya hesabıyla fenomen olan Boji'nin adı metro görevlilerinin telsiz konuşmaları üzerine konuldu. Boji, trenlerin raydan çıkmalarını önleyen bir mekanizma. Köpeğin yerini tespit edebilmek için araçların kaçıncı bojisinde olduğu üzerine konuşan görevliler bu ismi koydu. Artık yerinin tespit edilmesi için çip takılan Boji bir günde 29 durak gezdi.
Şu an uygulamada Boji Göztepe durağında görünüyor. Göztepe'den bindi, Kartal'da indi. Sonra tekrar Kartal'dan binip Tavşantepe'ye gitti. Tavşantepe'de indi. Tekrar Tavşantepe'den binip Bostancı istasyonunda indi.
4 yaşındaki Boji'nin en çok tercih ettiği hat T1 Kabataş Bağcılar tramvay hattı. Zaman zaman Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçip geri geliyor. Metrolarda inenlere yol veriyor, sakince kendine yer buluyor. Kaçırırsa bir sonraki metroyu bekliyor. İndiği semtlerde bir süre vakit geçirdikten sonra toplu taşımayla seyahat etmeye devam ediyor. Yani toplu taşıma kullanan her İstanbullunun bir yolculukta karşılaşması mümkün.
Günde hemen hemen tüm İstanbul'umuzu geziyor. T4 Kabataş Bağcılar, T3 Kadıköy Moda, M4 Kadıköy Tavşantepe hattımız belli aralıklarla kullanıyor Boji. Bunun yanında şehir hatlarımızı, İETT otobüslerimizi de kullanıyor.
İnşallah uzun ömürlü olur, yaşasın böyle. Geçsin bizim şeylerde, trenlerimizde.